Aylin, ne haber? Hoş geldin. Öyle mi? Beni mi özledin, dışarıyı mı özledin?
Milletvekilim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli konuklarımız, yazılı ve görsel basınımızın seçkin temsilcileri. Cumhuriyet Bayramı bayrağımızın gölgesinde en güzel bayramımız Cumhuriyeti kutluyoruz. Daima Atatürk'ün izinde yürüyüp geleceğe umutla, güvenle bakacağız. Geleceğin Türkiye'si bizlerin omuzlarında.
Bir gün önceden kutluyoruz.
Evet.
Bugün burada bir tören yapıldı.
Manisa'dayız biliyorsunuz. Yarın Cumhuriyet Bayramımızı kutlayacağız. Bugün bayram saat 1 itibariyle Atatürk Anıtı'na çelenklerin konulmasıyla başlamış oldu. Yarın da sabah inşallah bu meydanda törenlerimizi yapacağız. Manisa Kurtuluş Savaşı'nda işgali yaşamış bir şehir olarak Cumhuriyet'in değerini çok daha iyi biliyor. Milletimiz Cumhuriyet'le kazandıklarımızın farkında. Her geçen gün özellikle komşu ülkelere baktığımızda ülkemizde başarılanın niteliğini, özelliğini daha iyi kavrayabiliyoruz. Bu vesileyle Cumhuriyeti kurmamızda, bağımsızlığı kazanmamızda, Kurtuluş Savaşı'ndan zaferle çıkmamızı sağlayanlar, şehitlerimize, gazilerimize bir daha rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Cumhuriyet, bütün milletimizin ve Manisalılar Cumhuriyet Bayramları kutlu olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Sayın Valim.